Geceler ateş alıp tutuşurken özleminle, Sensiz atan yüreğimde alevler üşür yoksun diye. Küllerinden arta kalandır bu aşk belki de. Acılar galeyana gelip akıl çaprazında bir bir sıralarken soruları, sırra kadem basar umutlar. Ah, ciğerin isli korunda, kalbimin kapanmayan yarası usul usul kanadı. Şehre yayıldı tiz bir yalnızlığın hıçkırığı. Şehri kaplamış musibet kara bulutlar. Çisil çisil ıslanırken kaldırımlar. Ne yana baksam, ne yana baksam kol gezer hatıralar. Prangalı bakışlar, prangalı kavuşmalar ve ben şehrin sisinde yas içtim, İçli içli ağlarken bulutlar. Kurulmuş simsiyah gecenin eteklerine yalnızlığın senfonisi. Çınlar gece, ağlar gece, geceler çaresizliğimin iniltisi. Bakarken yıldızlara umutsuzca, sokulup usul usul gecenin koynuna, düşler ağlar acı acı. Gidişinin hep perde arkası. Ah, yolunu gözlediğim pencerelerim buğulandı. Görünmez oldu kavuşmanın yolları. Menfezleri çökmüş pencerelerin umutları kırık, yaralı. Gecenin buhranları üstüme abandıkça örgütleniyorum. Acıya, baş belası için için yanmaları. Ulan, ulan, kokun gelir burnuma be. Kokun gelir burnuma.
Ah, derin derin çekip içime doldururken kokunu her bir hücreme anlamalıydım. Yalnızlığıma stoklanan kokunla avunacağımı ve anlamalıydım kokunun gecelerimi harlatacağını. Göğüs kafesimin tam orta yerinde bir çatırtı. Lan öylesiye bir çatırdı be. Öylesiye sancılı. Ah, yokluğun içimde bıraktıkları. Kulaklarımda ise acı sözlerin yırtığı. Kokun harmanlanırken hayalinle. Ömrüm anılara müebbet, gözlerimin teline meftundur hasret. Taziye yeridir ahı çehresinde gecenin dilsiz meydanı. Bekleyişlerimin Eyyubi sabrı çatladı. Hayra yorduğum tüm düşler düşüyor kirpik uçlarımdan birer birer. Gönül kapımın önünde birikmiş sabrımla diliyorum. Ulan sabredemiyorum ayrılıklar gömütünde arasatta. Tut beni be, tut beni zuhuratta. Hüznümün sızısıyla sesleniyorum sana. Ey hasret! Ey hasret! Beni azat et! Ey aşk! Beni azat et! Beni azat et! Demiş Bahar Büke.